Evet arkadaşlar. Şimdi öğlen arası yine iş var. Yukarıda havuzlar varmış. Onları kanala vereceğim. Dün köprü yaptık. İki tane. Yine taştan köprü oldular. O 54 numaralı Hitachi. Burası heyelan bölgesi. Burası kayan toprak yani. İçi komple su dolu buranın. Kanal yapmadan, köprü yapmadan ilerlenmiyor burada. Şimdi buradan öğlen arası şuradan yukarı çıkacağım. Yukarıda havuz var. Havuzu kanala akıtacağım. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki köprüye, kanala bu pallenin üstündeki su sızma yapıyor. Onu akıtacağım aşağıya doğru. Görüyorsunuz buraya su birikmiş. Bu suyu bu kanala vereceğim. Tamamen hepsini vermeyeceğim çünkü kanal kaldırmaz. Azar azar. Az bir şey akıtıp sonra biraz daha akıtacağız. Buradan su tankeriyle su alacağım önceden. Şimdi suyu birden verirsek taş köprü olduğundan kaldırmaz. Onun için azar azar vereceğiz. Burada faylı olduğundan fazla kenara yanaşmıyorum. Kayma riski var. Onun için. Burası heyelan bölgesi. Malzemeye güven olmuyor.
Şimdi bu suyu tamamen verirsek aşağıdaki kanal kaldırmayacak. Onun için az veriyor. Biraz aktıktan sonra kanal dolduğu zaman bunu kapatacağım. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Kanal doluyor, görüyorsunuz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi kanal yaptım. Buradan suyu akıttım aşağıya. Görüyorsunuz. Makinenin altından geçiyor su şu anda. Bu şekilde kanalımızı yapıyoruz. Orasını derin, burasını yüksek. Bu şekilde ayarlıyoruz. Görüşmek üzere.